Emrah'ın içi bir önümden geçiyor. Buraya mı var? Metin! Çekil, Çekil. Çekiliş hazırsa yapalım. Poşetin içerisinde toplam... 456 adet biletin diğer küpürü var. 456 adet. Şimdi bakın. Burayı tamamen dağıtıyorum. İçerisine de bakmıyorum. Şimdi burada motor attı ya. Şimdi buradan kim çekmek istiyor. Allah razı olsun. Nasıl? Şunu ümmet önce gönderdi. Çok çok sağ olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bunları komple karıştırayım. İçerisine şahabe girmesin. Milletin gözünü önüne yapıyor ne yapalım. Yusuf! Yusuf! Milletin gözünün gözünü önünde yapıyor. Çocuklar! Hıh! Baksana ben Murat, Murat Kalaycı'yı şey çektirmek istiyorum ya. Bude. Ha Fransız adamları gelmiş. Gel hadi. Çocuklar. sponsorluk yapacağım bu ay. Ya. Az gönül alalım Yusuf abi, abi sen bu